Merhaba arkadaşlar. Tercihlere doğru düşünmenizi istediğim, tercihlerle ilgili daha bayağı bir vaktimiz varken sorgulamanızı istediğim bir şey var. Bu da şu. Bir işi, bir mesleği seçmeden önce kim olduğumuzu gerçekten tanımak. Kimiz biz? İçe kapanık biri miyim? Analitik düşünceye sahip biri miyim? Ya da rol model aldığım insanlar gibi o mesleği yaptığım zaman keyif alır mıyım? Mutlu olur muyum? Kendimle alakalı ben mesela mesleğimi seçeceğim zaman hani tabii ki çevremizden etkilendik, tabii ki insanlardan etkilendik. Şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz ama en son şunu görüyoruz. Şimdi karar verdiğimiz bir mesleğin arkadaşlar evrimleştiğini, evrildiğini, başkalaştığını görüyoruz. Yeni dünya aslında bu. Hani mavi yaka, beyaz yaka şimdi ne çıktı? Ben geçen yıl yayınlarda söylemiştim. Yeni yaka modeli, yani evden çalışma. Daha bu pandemi olmadan önce dünya genelinde %23 oranında evden çalışma vardı. Home office çalışma vardı veya bir kafeye, kütüphaneye gidip oradan çalışmalar vardı. İnanın bunun daha da artacağını göreceğiz. Yeni yaka dediğimiz. Şimdi altın yaka dediğimiz bilişim sektörü, yazılım sektörünün birleştiği, insan makine, makine insan birleşiminin oluşturulmaya çalışıldığı bir dünyada altın yaka diye de bir kavram çıktı. Tabii ki güncelden, aktüelden uzak durmamalıyız ama sorunun asıl kaynağı o. Ben hangi işi yaparsam mutlu ve faydalı olabilirim? Benim çıkış noktam buydu. Mutlu olmak ve faydalı olmak o kadar ilintili ki, ilişkili ki. Çünkü faydalı olduğunuz zaman mutlu oluyorsunuz. İnsanlara faydalı olmak. Hani şimdi bazı öğrenciler söylüyor, hoşuma da gidiyor ama bir yönden de acaba diyorum doğru mu, ne kadar doğru? Tamamen ona odaklanmak tabii ki çok uygun değil. Yani arka sokaklar dizisine bakıp polis olmak isteyen, hocam ben de Rıza Baba gibi olacağım. Yani hemen işte sivil kıyafetleri giyip silah alıp sokağa çıkacağını sanan insanlar oluyor. Ya da Doktorlar dizisiyle ya da Mucize Doktor dizisiyle doktor olmak isteyen, yani herkes mi yakışıklı olur? Herkes mi güzel olur? Ya da yaptığınız her ameliyat orada başarılı mı geçer arkadaşlar? Bunları da düşünmenizi istiyorum. Yani güncelden etkilenerek rol model aldığımız mesleklerle iletişimimiz, ilişkimiz nasıl? Ben fayda noktasından baktığımda faydalı olduğunuzda mutlu olacağınızı bilin arkadaşlar. O yüzden ya sadece iş para boyutu derseniz paradan dolayı seçtiğiniz meslekle alakalı 3 yıl sonra tükenmişlik sendromuna yakalanabilirsiniz. Ya da sadece saygın bir meslek dediğinizde belki 10 yıl sonra o meslek o saygınlığında devam etmeyecek.
Peki neyi seçmeliyim hocam? Ne yapmalıyım? Nasıl bir yol izlemeliyim? Baştan söylemeye çalıştığım şey, nasıl bir insanım? Ben konuşmayı seven bir insan mıyım? Yani yapacağım iş konuşma üzerine mi ağırlık olacak? Yoksa sessiz birisiyim, içine kapanım ama aktifim. Yani içine kapanık olmak aktif olmaya engel değil. Organizasyon kabiliyetim var. Ben insanları yönetme noktasında daha iyi miyim? Ya da masa başında çalışmak hoşuma gidiyor. Yani daha az insan, daha böyle az sosyal ortam ve kapanıp çalışacağım bir insan modelinde miyim? Ne olur bu soruları sorun arkadaşlar. Yani sınavlara hazırlıkta dinlendiğinizde, molalar verdiğinizde aynı zamanda bunları da düşünmenizi istiyorum. Kimim ben? Ve şu noktaya da bakın. Yemek yemeyi unutturacak, uykunuzu unutturacak, yaptığınız zaman kendinizden geçirecek bir meslek. Bizim şimdi bu yaklaşık 65-70 günde 3'te 2'sinde yayın yaptık. Bir ekrana bakıp yayın yapmak gerçekten kolay değil ama o kadar enerji dolu oluyorsunuz, o kadar iyi hissediyorsunuz ki kendinizi. Niye? Ya bir faydalı olma düşünceniz var ya da sizden dönütler oluyor. Hocam çok teşekkür ederim. Modum düşmüştü, tekrar ayağa kalktım. Ya da bir bakış açısı kazandırdınız demek o kadar iyi geliyor ki. Manevi tatmin dedikleri şey aslında bu. Yani işinize bir anlam yüklemek. Öldüğüm zaman ben şunu diyecekler mi? Yani bunu herkes kendisi için de söylesin. Hüseyin Aslantürk bu dünyadan bir Hüseyin Aslantürk geçti. Herkes kendi ismini söylesin. Nasıl iz bıraktık? Nasıl hatırlanacağım? Yani seçeceğiniz meslek, yapacağınız işle ya da sadece iş olarak değil, hayatınız olarak böyle bir tutum da sergileyebilirsiniz. Yani iki şeye bakıyorum ben. Kendim de mutlu olacağım, başkalarına faydalı olacağım. 3, bu dünyada nasıl iz bırakacağım? Tercihe doğru programında aslında bunları düşünmenizi istiyorum. Kimsiniz siz? Kimiz biz? Tercihler döneminde daha ayrıntılı konuşacağız arkadaşlar. Hepinize en güzel tercihler için giden yolda şimdi emek zamanı diyorduk. Neydi? En güzel kelime istemek, denemek, terlemek, vazgeçmemek. Ama hocam ter kokar, doğru ama başarı çoğunlukla ter kokar. Haydi 3 hafta daha kokutalım ter. Çünkü ter temizdir. Sevgiler, Dımpıs.